Sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Netflix'in yeni filmi olan Awake'i konuşacağız. Biz Twitch'te fragmanını izlemiştik hatırlarsanız ve demiştik ki ya bu kadar iyi bir film olamaz. Çıksa da izlesek, şöyle olsa böyle olsa diye konuşmuştuk. Fakat film istediğimiz ölçüde gelmedi. Yani bayağı beklentimin altında bir film geldi. O yüzden de çok övebileceğim bir film olmayacak. Başından söyleyeyim arkadaşlar. Konusu bakımından gerçekten harika bir film. Konusu şu: güneşteki patlamalardan dolayı insanların elektriksel böyle bir şeyleri değişiyor ve uyuyamamaya başlıyorlar. Uyuyamadıkları için insanlar bir süre sonra halüsinasyonlar görmeye başlıyorlar, delirmeye başlıyorlar. Ve ileriki safhalarda, daha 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 böyle ilerideki safhalarda da insanlar artık hareket kabiliyetlerini kaybediyorlar. Jill adında bir ablamız var. Bunun da küçük bir kızı var, Matilda, ve oğlu var, Noah. Bu Matilda küçük kızımız, X-Men'den de tanıyacağınız o X-Men'in küçük kızı vardı ya, işte bu kız o kız. Bu Matilda uyuyabiliyor. Bir kaza geçiriyorlar, trafik kazası geçiriyorlar ve o kazada böyle ölümden dönüyorlar. Kalp masajıyla vesaire Matilda'yı hayata döndürüyorlar ve kız bu sayede uyuyabiliyor. Ki bunu filmin sonlarında o kısmında öğreniyoruz arkadaşlar. Filmin başından sonuna dediğim gibi çok düz bir film arkadaşlar. Hani çok fazla böyle bir yukarı inme, aşağı inme, action vesaire yok. O yüzden çok sıkıcı bir film olmuş. Hani başından söyleyeyim izleyecek arkadaşlar için. Hani çok böyle büyük actionlar beklemeyin. Fragmanlardaki bütün actionlar dizinin içerisinde çok düz bir şekilde verilmiş. Yani öyle fragmanda gördüğünüz kadar aksiyonlu değil. Grafiklere geleceğim. Biraz karanlık olmuş film. Hani çok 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 değil ama çok az da olsa bir karanlıklık var. O yüzden de çok böyle sizi eğlendirecek, çok yükseltebilecek bir film olmamış arkadaşlar. Müzik zaten neredeyse yok. Hatta hiç yok. O yüzden hani sizi aksiyon anlarında bile yükseltebilecek kısmı yok. Keşke aksiyon anlarında böyle biraz filmde müzik vesaire kullansalarmış. Belki insanlar birazcık yükselebilirmiş ama onu bile yapmamışlar. O yüzden çok düz bir film olmuş arkadaşlar. Filmin temel konusu Jill'in Matilda'yı Doktor Murphy'ye götürmeye çalışıyor. Doktor Murphy bir psikolog, insanları tekrar uyutmanın bir yolunu bulmaya çalışıyor. Temelde konusu bu arkadaşlar. Tabii yolda bir ton aksiyon yaşıyorlar. Burada benim üzüldüğüm bir konu var. Hani bunu da bahsetmeden edemeyeceğim arkadaşlar. Ben izlemediğim hiçbir şey size anlatmıyorum arkadaşlar. Bu noktada hani fragmanını izleyip birkaç arkadaşımız paylaşımda bulunmuş. Ve hani ben de Instagram'da dedim ki hani film gerçekten kötü olmuş ve şu an saydığım sebepleri saydım. Çok düz bir film olmuş. Aksiyon neredeyse yok. Hani fragmandaki aksiyonlar dizinin içerisinde çok düz bir şekilde. Aksiyon yok. Müzik yok. Grafikler hani birazcık karanlık olmuş. Karşılıklı diyaloglar çok böyle az ve garip bir diyalogları var. O yüzden ben izlerken sıkıldım. Sonuna kadar da izledim, bakayım ne çıkacak sonunda diye. Yani bunu neye bağlayacaklar diye izledim. Ama bazı arkadaşlar hani o kadar güzel anlatmışlar ki filmi. Filmin şurasında şu şöyle yükseliyor, böyle yükseliyor. Fragmanlarda olan kısımları anlatmışlar. Doğal olarak da Instagram'da ben böyle paylaşınca Instagram'daki arkadaşlar da bana şunu diyor.
Abi sen izlemedin mi? Adamlar böyle böyle bahsediyorlar. Nasıl ya? Hani daha sonrasında izlediklerinden sonra bana döndüler. Abi doğru söylüyorsun ya. Hani gerçekten çok düz bir film olmuş diye. Gerçekten öyle arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar izlemeden yorumluyorlar. O yüzden de kusura bakmayın, ben izlemediğim hiçbir şeyi sizle paylaşmıyorum. Bu noktada hani onlara yapabileceğim bir şey yok. Mantık hatası yok demişler filmde. Hani bana gördüğüm kadarıyla hani başından sonuna film mantık hatasıyla dolu. Öncelikle hani mantık hatasından en bariz bahsedebileceğim yer şurası arkadaşlar. Kütüphaneye gidiyorlar. Bir harita marita bir şey çıkartmaya çalışıyorlar. Matilda'ya da hani bunların hepsi ölecek farkında Jill ve Matilda'ya da hayatta kalması için bir şeyler öğretiyor. Çünkü Matilda uyuyabiliyor. Bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Diyor ki bak diyor, ben sana silah kullanmayı öğreteceğim. Matilda diyor ki anne diyor, ben silahdan hoşlanmıyorum. İnsanları öldüremem ya. Nasıl yapacağım ben bunu diyor. Jill de diyor ki oğlum bak diyor, sinirlendirme beni. Tut şu silahı sık. Bu da sıkamıyor. Jill silahı alıyor. 3 el sıkıyor. Tak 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 tak. Nokta atıyor. Hepsini vuruyor. Daha sonrasında Matilda'nın eline veriyor. Matilda da kaçıyor. O ara böyle hapishaneden çıkmış insanlar var. Hapishaneden de çıkan insanlar o kütüphanenin etrafında bir şeyler araştırmaya başlıyorlar. Bunu görünce Jill de dışarı koşuyor ve kızını korumaya çalışıyor. Kız da çünkü arabada. Jill silahını uzatıyor. Diyor ki oğlum bak diyor, yaklaşmayın sıkarım. Vallahi da sıkarım, billahi da sıkarım diyor. O da diyor ki bana mı sıkacaksın? Oğlum akıllı sen ne sık? Jill de tam da lak diye sıkıyor. Sonra bir silahı bir döndürüyor, mermi bitmiş.
It's gonna be total chaos.
Ya şimdi sırf burada bu aksiyonu verebilmek için yukarıda 3 el sıktırttınız. Ya hani bu buraya bağlanmaz. Bu mantık hatasıdır işte. Sonra bir bakıyor ama mermim yok. Mermin olmaz. 3 el yukarıda sıktın. Hiç mi açıp şarjöre bakmadın? Nasıl mantık hatası diyeyim? Ben bunu nasıl öveyim? Öven arkadaş var. Filmi orada bağlamışlar. Süper olmuş şunu. Lan bağlamamışlar. Film gidiyor. Gidişatı yok. Yapabilecek bir şeyleri yok orada. Öyle bağlamışlar işte. Çok düz bir şekilde bağlamışlar. Onu farklı bir şekilde de bağlarsın. İlla silaha bağlaman gerekmiyor. Hatta 3 el yukarıda da sıkmazsın. Mantıken. Öyle bağlamışlar. Benim için bu mantık hatası arkadaşlar. İnsanlar filmin başından sonuna uyuyamıyorlar. Ve filmin 10. dakikasından falan bu trafik kazası gerçekleşiyor. Ve oradan sonra insanlar uyuyamıyormuş gibi. İlk 10 dakikada uyuyamıyorlardı. O da mantık hatası. Yani filmi izleyen arkadaşlar hani yorumlarda kesinlikle benimle fikirlerini paylaşsınlar arkadaşlar. Hani bu benim bayağı gömdüğüm bir film olacak. İlk kez de bu kadar hani gömdüğüm bir film olacak. Ben Instagram'da da çünkü çok hani beğenmedim. Açık konuşayım ben. Çok güzel olamamış film. Niye bu kadar şey yapıyorum? Çünkü fragmanı inanılmaz derecede güzel. Oyuncu kadrosu güzel. Özellikle Brian'ı daha kilisedeyken başında öldürmeleri, ben dedim ki oha! Lan Game of Thrones gibi başroldeki çocuk kafadan öldü. Çok güzel bir film olacak diye beklerken film o kadar düz gidiyor ki ya ben sıkıldım bitsin artık diye, ama sonunda ne olacak diye bekliyorum. Ne yazık ki sonunda bu uyuma mevzusunu öyle bir bağladılar ki neymiş? İnsanlar ölümden dönünce uyuyabiliyorlarmış.
Annelerini işte tam böyle ölecek şey yapacak kadın artık hareket kabiliyetlerini vesairesini de kaybettiler. Filmin sonunda annesini şok cihazıyla vurdu ve sonunda <gasps> diye uyandı. Bir kere artık gitti o. Hani bütün yetenekler gitti. Vücut mücüt komple hareket edemiyor artık. Gitti böyle kaldı sen. O gitti o. Yani oradan sonra bunu bağlayamaz. Awake 2 falan çıkarsa ben izlemem. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Onu söyleyeyim. Hani çok da gömdüğüm film olmuş ama gerçekten beklentim çok yüksekti arkadaşlar filmlerden. O yüzden de kusura bakmayın. Hani birazcık gömdüğüm bir film olmuş. Belki siz beğenmişsinizdir. Ben çok düz bir film olduğu için beğenmedim. Hikayesi dediğim gibi güzel. Hani konusu çok güzel bir film. İnanılmaz güzel bir film konusu. Ama filmin akışı güzel değil. Çok sıkıcı bir film. O yüzden de ben beğenmedim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle filmleri, böyle dizileri, kusura bakmayın çok beğenmediğim filmleri aslında paylaşmıyorum ben ama birkaç arkadaş YouTube'da, Instagram'da vesaire yerlerde gördüm. Çok beğenerek anlatmışlar ve hani kusura bakmayın da ben kendi burada konuştum. Ben artık hani YouTube'dakiler arkadaşlarım, bizi takip eden arkadaşlar takipçi demiyorum. Çünkü ben bu arkadaşlarımla yorumlarda o kadar güzel sohbetler ediyoruz ki, o kadar güzel uyarılarda bulunuyorlar ki bana. Bak diyor, bak bu filmde bu böyleydi, böyleydi, böyleydi. O kadar detaylı inceliyorlar ki, o kadar güzel izliyorlar ki izledikleri şeyi yorumluyorlar. Hani izlediğimiz şeyi yorumlayalım. Hani çok böyle action'da şu olmuş, bu olmuş, bu olmuş. Ben o kadar ince detay bakmıyorum filmlerde. Ne yazık ki kusura bakmayın arkadaşlar ama dediğim gibi beni takip eden arkadaşlarım da bakmıyor. Bakan arkadaşlar da zaten böyle uzun uzadıya yazıyor. Bak burada böyle olmuştu, şöyle olmuştu, nasıl olmuş, burasını bak kaçırmışsın şeklinde bana yorumlarda yazıyorlar. Ben o kadar mutlu oluyorum ki arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Hani gerçekten bu bana değer verdiğinizi, izlediğimiz şeylere değer verdiğinizi gösteriyor. Bu yüzden de ben size şurada söz veriyorum. Şu ana kadar izlemediğim, izlemeyeceğim hiçbir şeyi sizle paylaşmam arkadaşlar. İzlemediğim bir şeyi gelip size burada izlemiş gibi paylaşmam, paylaşmayacağım da. Bu kanal 500 milyon da olsa, bir kişi de olsa ben izlemediğim hiçbir şeyi sizler de izlemiş gibi paylaşmayacağım. Bunun sözünü şimdiden vereyim. Siz de yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşın. Bu film için ne düşünüyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. Ben beğenmedim. Hani beğenen arkadaşlarım varsa da kesinlikle saygı duyarım. Ki bana anlatıyorlar. Bazen beğenmediğim bir şeyi böyle o kadar güzel anlatıyorlar ki ben tekrar dönüp izliyorum ve onların bakış açısıyla izliyorum. İnşallah da böyle olur. Hani çok beğenen bir arkadaşım varsa bana neden beğendiğini yazsın. Ben de tekrardan izleyeyim. Onun bakış açısıyla izleyeyim. Belki ben beğenirim. Tekrardan bir video çekerim arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hafta böyle yoğun bir hafta olacak. Birkaç tane video arka arkaya gelecek. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, çanı açmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.